Merhaba arkadaşlar, ilk kolektif açılımımızla karşınızdayım. Dilerim bu kolektif açılım herkesin hayrına olur. Herkes duymak istediği güzel haberleri alır. Zamansız zamana niyet ediyorum. Kolektif açılımımı herkese niyet ediyorum arkadaşlar. Abone olan olmayan hiç fark etmez. Ben ayrımcılığı sevmiyorum. Ayrıca baştan uyarıyorum. Ne görürsem onu söylerim. Neden uyardım? Çünkü her zaman istediklerimizi duymayabiliriz. Bazen gerçekler acıtabilir. Dilerim hiç size kötü haberler vermem. Hep çok güzel, hep barışmalı, kavuşmalı güzel haberler veririm arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişi tam şu anda bizimle ilgili ne düşünüyor? Eril dişil herkes izleyebilir. Erkek kadın hiç fark etmez arkadaşlar. İyice karalım kartlarımızı. Herkes sevdiği insanı niyet etsin. Herkes sevdiğinin ismini 3 kez tekrarlasın. Kalbinden, yüreğinden onu geçirsin arkadaşlar. Hiçbir şey tesadüf değil. Eğer karşınıza çıktıysam mutlaka mutlaka bir nedeni vardır. Alacağınız bir mesaj vardır. İlk videom olduğu için ben de biraz heyecanlıyım. Eğer ki bir sürçülisan olursa hepinizden şimdiden çok özür diliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım aklımızdaki kişi bizimle ilgili tam olarak şu anda ne düşünüyor? Arkadaşlar, aklımızdaki kişi çok kararsız. Sizinle iletişime geçmeyi çok istiyor. Fakat çok kararsız, çok gelgitleri var. Aslında karar aşamasında bir denge getirmek istiyor. Ama inzivaya çekilmiş durumda şu an. Hem açıp hem okuyorum farkındaysınız arkadaşlar. Ben biraz sabırsızım galiba. Şu anda kendisini inzivaya çekmiş durumda arkadaşlar. İnzivada kalbini, yüreğini dinliyor. Bu iletişimi çok istiyor ama aklında çok kararsızlıklar var, korkuları var. Sanırım bazı gerçeklerle yüzleşmeye de korkuyor arkadaşlar. Bu insanın hayatında bazı maddi sıkıntıları da olabilir. Ama şu anki emin olun en büyük sıkıntısı sizsiniz. Sizinle büyük ihtimal kendisi uzaklaşmış, kendisinde soğuk bir enerji görünüyor. Sanki kendisini her şeyden soyutlamış, sanki bir uzaklaşmış arkadaşlar.
Ama bu inziva bence her iki tarafa da iyi gelecek. Dengeler sağlanacak. Çok kısa zamanda iletişim kartımız da çıktı gördüğünüz gibi. Denge kartımız da çıktı. Hasat, bolluk, bereket kartımız da çıktı. Siz onun bereketisiniz. Siz onun dengesisiniz. Siz onun her şeyisiniz. Müjdeli haberlerle kapınızı çalmayı düşünüyor ama bu inzivada şu an. Neden inzivada? Nedense böyle soğuk bir enerji gönderiyor. Büyük ihtimal o kendisini geri çekmiş arkadaşlar. Bu karar aşaması bence sizi de biraz bunaltmış. Siz de üzgünsünüz yani. Bu inziva süreci ikinizi de üzüyor. Bakalım bu aranızdaki soğuk enerji, bu iletişimsizlik ne olacak? Size karşı ne kadar kararsız olsa da çok büyük bir tutkusu var arkadaşlar. Şu anda sabrediyor ama size çok aşık. Gerçekten şu an var ya, sanki benim okumama bile gerek yok. Az çok tarottan anlayan herkes şu an kartların ne gösterdiğini görüyor zaten. Hayatında bir değişim. Hayatında bir değişim var arkadaşlar. Hayatında bir evrim var. Büyük ihtimal sizden bu yüzden de uzaklaşmış olabilir. Ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı deyince hemen üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü ölüm kartı yeni başlangıçların da kartıdır. Tıpkı burada yazdığı gibi felaketten kurtulma, rahatlık, siyasi istikrarsızlık, huzur, yeni bir başlangıç. Büyük ihtimal inzivaya bu dengeyi oluşturmak için, bu yenilenme için bu inzivaya çekilmiş ve bu yeni başlangıcı yapmak için arkadaşlar. Hayatında çok büyük bir değişim var. Gerçekten büyük bir evrimle yüzleşiyor. Çok yeni başlangıçlar yapacak. Bakalım devam edelim. Evet, romantizm, çekicilik. Hayatındaki bu büyük değişim tamamen sizinle alakalı. Sanki sizinle ilgili tabularını yıkıyor. Sanki aranızdaki duvarları yıkıyor. Arkadaşlar sanki çevresel faktörlerden de çok çekinmiş bu kişi.
Herkes kendi hikayesine göre uyanı alsın arkadaşlar. Ben elimden geldiğince her versiyonu sizlere söylemeye çalışıyorum. Çevresel faktörler de bu insanı çok etkiliyor arkadaşlar. Hani bazı insanlar vardır ya, hani şu ne düşünür, bu ne düşünür, bu ne söyler, şu ne söyler arkadaşlar. Biraz aklınızdaki kişide bu korkular, bu çekintiler var. Ama İmparator kartımız da geldi. Çok güzel. Size karşı çok büyük bir şefkati var. Size karşı çok büyük bir azim, çok büyük bir yani aile olma isteği var. Ses için özür diliyorum arkadaşlar. Dışarıdaki arkadaşlar bayağı coşmuş durumda herhalde. Maalesef böyle gürültü kirliliği yapan arkadaşlarımız var. Dilerim akıllanırlar diye böyle de bir <laughs> kamu spotu yapalım. Arkadaşlar bu değişim dönüşüm tamamen sizinle alakalı. Burada da kendisini gösterdi zaten. Bu inziva, her şey sizinle bu yeni başlangıcı yapmak için gördüğünüz gibi. Peki bu değişim, dönüşüm ne zaman olacak? Şu anda büyük bir inzivada. Şu anda bu yeni adımları atmak için hazırlanıyor kendisi. Ama bu ne zaman olacak? Bizi çok bekletmesin değil mi? Zaten üzgünüz, kırgınız. Yeni başlangıç olsun artık da biz de bir mutlu olalım ya. Herkes mutlu olsun, herkes sevdiğine kavuşsun. Herkes üzüntüden değil, sevinçten gözyaşı döksün arkadaşlar. Arkadaşlar bu hayatınızdaki, aklınızdaki kişi biraz egolu. Bir rekabet içerisinde, kendi kendisiyle bir savaş içerisinde sanki. Biraz konfor alanına da düşkün bir insanız. Stratejik yaklaşımlar var aklında. Klan Kule. Ben buraya bir 2-3 kart daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu insanın bir geçmiş travması var. Bu insan büyük ihtimal geçmişinde çok büyük bir ihanete, bir aldatılmaya maruz kalmış. Ve şu anki konumu, statüsü ya veya olduğu ortam, toplum biraz size karşı bir toplum sanki. Çevresinde üçüncü kişiler, üçüncü şahıslar var. Sizin birlikte olmanıza karşı olan insanlar var. Yani sizi sadece, onu sadece bu inzivaya, sizi bu ayrılığa sürükleyen sadece onun kendi tutumu değil, çevresel faktörler, üçüncü kişiler, geçmişte yaşadığı ihanet.
<clears throat> Onun kendisi yaşadığı güven sorunları ve sizin güvenilir bir insan olduğunuzdan da emin aslında. Ama şu anda adım atmaya çok çekimser gördüm ben. Ben birkaç kart daha çekmek istiyorum bu arkadaş için. Sanki hayatında öyle büyük bir yıkım olmuş ki. Çünkü bu yıkım sizinle alakalı değil. Yıkılan kule çıktı ama bak bu kart kendini attı arkadaşlar, gördünüz. Evet. Bu arkadaş bu hayatındaki bütün ihanetleri, bütün üçüncü faktörleri, üçüncü şahısları, toplumu, her şeyi silip atıp sadece sizinle bir yenilik yapmak istiyor arkadaşlar. Güzel bir yolculuğa çıkmak istiyor sizinle. Aynen. Siz onun tılsım kraliçesisiniz arkadaşlar. Cömert, sevecen, besleyici, iyi, anlayışlı. Sen olmazsan benim o samimi, benim o sevecen dalım kırılıyor diyor. Sen olmazsan, bak sizi kaybetmekten çok korkuyor arkadaşlar. Ama size bir enerji cimriliği. Bu hani cimrilik derken bunu maddiyat olarak almayın arkadaşlar. Size karşı enerji cimriliği de yapmış olabilir. Size duygularını gösterememiş. Tam olarak size kendini verememiş bu ilişkide. Ama çok kısa zamanda adalet gelecek. Allah'ın izniyle. Evet, evet. Çok kısa zamanda bu insan kararını verip size doğru çok güzel yol alacak arkadaşlar. Ama emin olun bu insanın hem çocukluk travmaları hem geçmiş travmaları var. Hayatında ihanet, maalesef çevresel baskın karakterler, baskın faktörler çok fazla. Ailesiyle de sıkıntıları var büyük ihtimal. Ama bu inziva ona o kadar iyi gelecek ki, bu hayatındaki bütün olumsuzluklar, bütün güvensizlikler, geçmişin sanki o kirlerini, pasını atıyor şu an üzerinden. Size tam anlamıyla sağlam somut adımlarla gelecek. Kapınızı çalacak arkadaşlar. Çok güzel bir kavuşma, çok güzel bir bütünlük sizi bekliyor. Bir de bakalım bu bütünlük ne zaman? Ne zaman olacak? Demin de baktık vade vermedi. Bir daha bir bakalım, bir versin bakalım. Biz vade istiyoruz ya. Biz artık beklemekten sıkıldık. Zaten kalbimizde 1000 tane yara var. Arkadaşım geliyorsan gel. Bakın taşınma, hayatında çok ciddi bir yenilikte gerçekten. Bu bir ev değişikliği, iş değişikliği, sadece sizinle alakalı, çevreyle alakalı da yapabilir. Yani sadece sizle değil. Çok temkinli, çok korkuyor.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Dörtlü vadeleri aklınızda tutun. Evet, çok güzel. Çok güzel adımlar arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Ya size 4 haftalık bir süre içerisinde ya da bir haftalık süre içerisinde herkes kendisine uyanı alsın. Bu kolektif bir açılım. Şu anda dörtlü vade, birli vade çıktı. Ama bu yani size birisi de uyabilir, diğeri de uyabilir. Herkes kendine uyanları alsın arkadaşlar. Uymayanları evrene iade edelim. İnşallah kolektifin hayrına çok güzel bir açılım yapmışızdır. Tekrar toparlamak gerekirse, aklınızdaki kişi arkadaşlar geçmiş travmaları olan, geçmişte ihanete uğramış, büyük ihtimal, çok çok yüksek ihtimal ihanete uğramış, ailesel sorunları, çevresel sorunları olan, toplum faktörünü biraz kafaya takan birisi ve adım atmakta, güvenmekte zorlanan, duygularını göstermekte zorlanan birisi ama görüyorum ki bütün tabularını yıkacak ve size çok güzel adımlar atacak. Dilerim hayrınıza olur. Beğenip abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.